Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Uzun bir video demiştim.
Demedi kadın ya. Allah Allah.
Öbür videoda. Güneş var, gözükmüyor. Birazdan gözükeceğiz. Ben gözüküyor mu? Kamerayı görüyorum çünkü. Vallahi göremiyorum. Burası tuvalet görmüştüm zaten. Ha arkadaşlar ha. Çok video var. Yokuş yokuş siz göremiyorsunuz evdesiniz ama ben yokuş görebiliyorum. Ay! Arkadaşlar ben kalıyor. Dikel olmam lazım. Hem kameraya hem önüme bakarsam düşerim. Ve size bakmak istiyorum bu arada.
Bora.
Hı. Ah! Ay arkadaşlar! Oh, ucuz Allah.
Bora. Ben de sana vereceğim.
Bak.
Bekle beni.
Beren ben video çekiyorum.
Aa! Ana.
Arkadaşlar kardeşim düştü, ona gidiyoruz. Yokuştan. Yokuştan yukarı.
Yavaş yavaş yürü.
Ha, kendini göster Beren.
Ne?
Beren'in çiçekleri arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim.
Ben buradan.
Hala, hala tepedeyiz. Gel. Bak ben seni burada tutacağım. Gel. Gel gel gel. Hatta koşabilirsin, ben seni tutarım. Koş koş. Hop. Arkadaşlar Beren'le konuşuyordum. Bir doldurma tuşu da yok. Bak. Karınca yuvası arkadaşlar.
Oh.
Bakın karınca yuvası. Ama neyse göstermeyeyim. Gel Beren gel. Allah.
Ah.
Ay! Arkadaşlar ben de düşüyordum, kardeşim düştü.
Bak ne oldu, tam çıktı.
Vallahi kan bunlar. Koş koş koş.
Düştüm.
El, eline bir şey çizmiş.
Düştüm ben.
Allah, telefon gitti arkadaşlar.
Düştüm Bora ben.
Tamam Beren. Yavaş yavaş. Baba! Beren, Beren düştü. Eli çizildi, kanıyor.
Burada çizilemeyecek ya.
Ne diyor? Ulaşılamıyor diyor. Nerede o? Ne oldu kızım?
Bak dedi.
Eli kanıyor.
Ha o düştüğün yer ya.
Yo, yo yoktu bu.
Düştüm bak.
Şimdi oldu.
Vardı vardı. Yok şimdi olmadı.
Yo yoktu.
Yoşum.
Bak.
Babacığım dikkat et ya. Gel.
Bur buradan bir düştü böyle kanamış.
Her yerinde oğlum.
Arkadaşlar video çekiyorum.
Baba beni elinde bırak.
Ortamlık bir alanda değiliz. Ve şimdi kopuğu göstereceğim size. Çünkü siz kopuğu görmediniz. Görmesin bizi, gelir kamera.
Baba beni
Kameraya gelir.
oğlan da E koku nerede Bora?
Aşağıda.
Koku düştü.
Bak girdi oradaki suyun içine. Dayanamıyor.
Evet.
Kopuk nerede dedi?
Otur hadi dedenin yanına.
Aşağıda bak.
Dedenin yanına.
Nerede?
Ha, aşağıda bak.
Nerede aşağıda? Ha gördüm.
Nereye gidiyor?
Arkadaşlar kopuğa gidiyor.
Alo.
Bora ben
Ha, annem gelmiyor mu da?
Ay!
Ha gelsin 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 tamam.
Arkadaşlar inekleri görmüşsünüz zaten. Ama köpeği görmediniz bakın. Da köpeği bulamıyorum. Dede köpek. Köpeği bulamıyorum.
Köpek aşağıda oğlum.
E bulu. Gelsene.
He?
Baba gelsene.
Ne oldu ya?
Ya gel köpeği bulamıyorum.
Köpek aşağıda. Şeyin yanında, şey derenin yanında.
Dede.
Çakallara iş yapıyor.
Dede.
He?
Bak. Dede.
Hı.
Sen bana düdük yapacaktın ya. Ortası ortası boş buluyordun. Al buldum.
Hı. Hı. Ne yapalım lan?
<laughs> Çek bizi çek.
<laughs>
Dedeni çek çalarken. Yukarı kaldır biraz.
Ya sen üfle şimdi lan. Üfle.
Hayır.
Ya ben sen de ötür ya üfle. Bak böyle.
Dede bak ne oldu, düştüm.
Bak böyle. Çok az hava vereceksin. Tut böyle hadi.
Dede bak düştüm.
Öbür taraf, öbür türlü, öbür türlü. Bu taraftan.
Dede.
Öbür türlü çevir.
Niye?
İşte öyle ötmez. Buradan ötecek. Böyle yap. Heh böyle. Üfle. Heh bak.
Ah! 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 Oh! <laughs> Ana başardı.
<laughs>
Dede bak düştüm.
Hmm.
Ana nereye düştün dedem? Öpeyim.
Düştüm.
Tamam tamam.
Hatta
Aha!
Ana, aa, düştü.
<laughs>
Düştü arkadaşlar.
Evet bul gel.
Gene bulurum ben, sorun yok. Allah!
Çok güzel Bora.
Bora popom nerede?
Kopuk şeyde bilmiyorum.
Köpek aşağıda bak, tankların arkasında.
Buldum buldum.
Aa gördüm. Baba gelsene.
Niye?
Senle gidelim.
Nereye gideceksin?
Ya gidelim kopun yanına.
Tamam git sen.
Ya baba sensiz olmaz.
Niye olmasın oğlum?
Hem arkadaşlarım seni görmedi ki daha.
Geliyor bak, bu yana geliyor köpek.
Ha geliyor bak nereye. Çağır kopuk gelsin.
Dur dur dur.
Oğlum gel. Gel oğlum.
Köpek köpek.
Gel. Bakın arkadaşlar görüyor musun hareket ediyor.
Ben bir çiçek topladım.
Mami. Ya baba hadi gel ya. Kopuğu yakından göstereyim.
Tamam kopuk gelince çekeriz ya, dur ya.
Ağzını falan.
Bir dolaşıyor, hava alsın.
Ya baba gel ya.
Canı sıkılmış. Canı sıkılmış. Kopuk geziyor şimdi.
Dur gelsin.
Gel.
Dur dolaşıyor şimdi.
Bak dolaşıyor.
Bak gelecek şimdi o, dur sen. Bak geliyor.
Tehlike fark etmiş herhalde.
Önünce Bora.
He.
Gel. Bak önünce.
Nerede?
Bak tam orada.
Nerede lan?
Burada. Çiçeğin üstünde.
O böcek.
Ben alalım mı?
Bakın arkadaşlar böcek. O. Aa!
Bayağı
Kaçtı gitti arkadaşlar. Uçtuğunu gördünüz siz. Ben görmedim, kameraya bakıyordum. Telefon.
Gel. Gel kızım buraya gel. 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 Gel kızım.
Dede. Dede burada şunu.
Dede bir daha bulmama gerek yok.
Efendim. Aa.
Dede bir daha bulmama gerek yok.
Olmaz ki o.
Olur.
Sen? Olmaz.
<laughs> Çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa kız.
Çok yaşa. Bak. Gel buraya. Ben sana öğrettim ama. Dur böyle. Ben sana öğrettim ama sen unutmuşsun. Gel buraya yanıma.
Dede beni elini tutsana.
Geldim ben zaten. Bak, bak buraya.
Dede beni.
Bak. Bu olur bak. Bunu böyle tutuyorsun.
Hı hı.
Bak. Göster babana. Bak.
Arkadaşlarına göster, arkadaşlarına. Önüne bak. Aferin oğlum benim ya. Al sen ya bir selfie.
No.
Dede benimki bir şeyi bitti. Asisi çalmıyor.
Bora köpek geldi çek.
Arkadaşlar.
Arka kamerayı alsana Bora.
Köpek. Hayır.
Arka kamerayı çevir, köpeği öyle çek.
Hayır alamam. Vi- video durarsa bir şey devamı çekemem.
Hmm.
Baba köpeğin sana.
Lan!
Baba baksana.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Kaydı durdur. Bir daha başlat arkadan. Bora köpek geldi.
Dedim sana. Bak. Bak bak başını sevdi.
arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Da.
Dur. Üstün ıslak dur.
Bugün uzun bir video olacak.
Dursun ıslak baba.
Bugün de kısa bir video çektik.
Baba dursun ıslak.
Hoşça, hoşça kalın. Yapamadık video.
Dur. Bak.